Sergen Yalçın, evet, hep şunu dedin. Bir puan kaybı Galatasaray'ın özellikle önce oynadığı ve kazandığı maçlarda 7 puana çıktıktan sonra 4'e inip inmemesiyle ilgili olarak Fenerbahçe berabere bile kalsa şampiyonluk yarışını kaybeder demiştin. Umudu azalır demiştin.
Evet.
Bu oldu. Aykut ve Vlemings'in golleriyle başkent ekibi Gençlerbirliği 2-0 yenmeyi başardı Fenerbahçe.
Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok belirleyici bir hafta oldu. Yani bu hafta sonu hem aşağısı için hem yukarısı için çok belirleyici oldu. Gençlerbirliği çok enteresan bir takım. Dünkü programda da söylemiştim. Gerçekten dikkate alınması gereken ekiplerden bir tanesi. Çünkü çok dinamik bir kadroya sahip. İyi oyuncuları var. Galatasaray'dan iki maçta 4 puan almış bir ekip. Fenerbahçe'yi de bu akşam benim gördüğüm kadarıyla şampiyonluk <clears throat> yarışının dışına itti Gençlerbirliği takımı bu galibiyetle. Yani buralara kadar gerçekten Fenerbahçe çok zor bir ikinci yarı geçirdi. Çok üç kulvarda birden mücadele etmek kolay değil. Ancak her şeyin tabii bir sonu var. Bir yerde bazı şeyler artık yani bazı şeyleri kaybetmeye başlıyorsun ekip olarak. Fenerbahçe bu akşam bir kulvarı kapattı benim gördüğüm kadarıyla.
Şampiyon Galatasaray diyebilir miyiz? Matematiksel olarak olmasa da.
Valla matematiksel olarak bir şey olmasına gerek yok. Zaten <clears throat> ben %80'e %20'lik bir oran vermiştim bundan 2 hafta öncesinde dahi.
Hı hı, doğru.
Bu akşam yani çok
Dörtgen bile o oranı verdin. Dörtgen.
büyük bir mucize olmazsa, futbol mucizesi falan olmazsa Galatasaray'ın şampiyonluğu artık çantada. Bundan sonra Fenerbahçe'nin bu kulvarda çok işinin olduğunu düşünmüyorum. Ama çok önemli bir UEFA yarı finali var. Tabii bu maçın yansıması o maçta çok etkili olacaktır. Bu akşam Fenerbahçe kaybederken bir de oyun olarak da çok kötü oynadı. Çünkü bundan önceki haftalarda Eskişehir maçı olsun, ondan önceki maç olsun Fenerbahçe zaten iyi oynamıyordu kazanırken. Formasıyla ve oyuncuların biraz kalitesiyle maçları lehine çeviriyordu. Bu akşam maalesef o gerçekleşmedi. Çünkü Gençlerbirliği çok iyi bir ekip. İyi oyunculardan, çabuk oyunculardan kurulu, güçlü oyunculardan kurulu. Çok koşan bir takım bir defa. Alanları çok çok çabuk alanları daraltıyorlar. Rakibe çok fazla oynayacak, topla oynayacak alan bırakmıyorlar ki çok da iyi konsantre olmuş Gençlerbirliği takımı benim gördüğüm kadarıyla. Oyun ve skor tamamen Fenerbahçe Gençler Birliği'nin hak ettiği bir geceydi diyebilirim. Yani Fenerbahçe bu oyunla, bu oyuncularla, bu mantaliteyle, bu psikolojik yansımayla Fenerbahçe'nin bu akşam oyunu kaybetmesi çok doğal.
Tabii enine boyuna konuşacağız. Kadrolar da ekrana gelecek ama hemen aklıma gelen ilk soruyu maçı izlerken de sormayı düşündüğüm soruların başında geliyordu. Fenerbahçe rotasyonu da yaptı aslında. Yani hafta arası oynanan Türkiye Kupası yarı final ilk maçında Eskişehir deplasmanında Aykut Kocaman 7 önemli oyuncuyu oynatmadı. Dinlendirdi. Bu karşılaşmayı ligi düşünüyordu. Puan farkını, belki Galatasaray'ın muhtemel kaybedeceği Elazığ karşısındaki bir puanı ve sonrasında kendisinin alacağı puanları. Yani bu rotasyon da mı Ki evet şu anda İlbey yönetmenimiz ekrana getirdi. Yani bu rotasyon da mı işe yaramadı? Hani bazen dinlendiriliyor ya.
Yallah işe yaramadı derken şöyle başlayalım. <clears throat> Aykut Kocaman da kazanmaya alıştı. Yani kötü oynayarak kazanmaya alıştı. Ve maçlardan sonra hep gündemi oyunun yanında başka şeylere çektiler. Özellikle basın toplantılarında. Yani hiç oyun hiç konuşulmadı Fenerbahçe'de. Geçen hafta Fenerbahçe Eskişehirspor'u da tesadüfen yendi. O maçı da kazanmayı, yani bir gol yese o maçı çevirme. Eskişehir kafadan 3 tane 4 tane %100 gol atamadı. Onların bir tanesi olsa o maçın dönme ihtimali hiç yok. Yalnız benim anlayamadığım konu şuydu. Şampiyonluğa oynayan bir ekibin bir Gençlerbirliği gibi zor bir takıma karşı bu kadar konsantrasyonsuz maça çıkması ve bu kadar dağınık bir futbolu oynaması. Çünkü ben ikinci yarıda Fenerbahçe'yi hep şunu savunmuştum Fenerbahçe ile ilgili konuşurken. Bu takım savunmasını Türkiye'de en iyi yapan takım demiştim hatta. Çünkü UEFA Kupası'nda devam etmelerinin en büyük nedeninin bu olduğunu, ligde kazandığı maçlardaki en büyük nedeni rakibe pozisyon vermeyen, takım savunmasını çok iyi yapan, bunun neticesinde de skoru bulup her zaman zirveye doğru giden bir ekip olduğunu söylemiştim. Yalnız bu akşamki oyun, oyun anlayışı, oyuncuların oyuna bakış açısı, yani beni çok şaşırttı Fenerbahçe'yi seyrederken. Hiç ben böyle bir oyun beklemiyordum mesela bu akşam. Çok daha kontrollü bir Fenerbahçe.
Ne aksadı en çok gözüne batan Fenerbahçe'de özellikle ilk 45 dakikayı mercek altına alırsan?
Valla her şey aksadı. Aksamayan hiçbir şey yok.
Çünkü baskılı bir oyun vardı ilk yarıda her şeye rağmen.
Baskılı bir oyun yoktu. Baskılı gibi görünüyordu bana sorarsan. Çünkü Gençlerbirliği zaten oyunu <clears throat> o şekle sokmuş. Gençlerbirliği bekliyor. Fenerbahçe baskı yapmaya çalışıyor. Ancak yarım yamalak o baskıyı yapıyor ve dönen toplarda çabuk çıkan Gençlerbirliği inanılmaz pozisyonlar yakalıyor Fenerbahçe kalesinde. Bakma sen, bu oyun bu akşam Fenerbahçe'nin istediği gibi oynanmadı. Gençlerbirliği'nin istediği gibi oynandı oyun bu akşam. Orası çok önemli mesela. Yani bir konuşmanın başlangıcı bu olmalı. Oyun Fenerbahçe'nin istediği gibi olmadı. Gençlerbirliği'nin istediği gibi oldu. Skoru da Gençlerbirliği tayin etti zaten. Yani oyunun bütün kontrolü Fenerbahçe'de gibi görünüyordu. Ancak benim gördüğüm şu, oyunun bütün kontrolü Gençler Birliği'ndeydi. Fenerbahçe'de değil. Çünkü taktik anlayış buydu Gençler Birliği'nde. Göbeği fazla adamla tutacağız. Göbekten Fenerbahçe'yi sokmayacağız. Kenar oyuncuları zaten çok fazla iş yapmıyor. Orta sahada kaptığımız toplarla çabuk çıkıp pozisyon bulacağız. Ve bunların hepsi 90 dakikalık bölümde 1-1-1 gerçekleşti. Fuat Çapa'yı tebrik etmek lazım.
3 önemli oyuncuyu almadı 11'e.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil Gençler Birliği'nde. Çünkü Gençler Birliği hep böyle aynı oyuncu grubundan kurulu bir takım.
Sonradan Jimmy'yi aldı ama Kurşut ve Doğa.
Gençler Birliği'nde 5-6 taneyi çıkar, başka 5-6 taneyi koy, aynı oynuyor takım. Hiç fazla bir şey değil. Yani Gençler Birliği'nin olmazsa <coughs> olmazı yok, sana söyleyeyim ben. Yani Gençler Birliği bu oyuncu olmazsa takım kötü oynar diye bir şey söyleyemezsin. Çünkü hep aynı kalite oyunculardan kurulu bir takım Gençlerbirliği. Ancak bu akşam ben Fuat Çapa'nın kazandığını söyleyebilirim müsabakayı. Takımını maça çok iyi hazırlamış. Taktik olarak müthiş bir taktikle oynadı Gençlerbirliği ve Fenerbahçe'nin yarattığı, yani Fenerbahçe'nin beceremediği şeyleri Gençlerbirliği becerdi bu akşam ve hakkıyla da 2-0'lık bir galibiyet aldı. Öyle tesadüfi falan bir skor değil bu Gençler Birliği'nin galibiyeti. Ben sana öncelikle onu söyleyeyim. Bu çok önemli çünkü. Tesadüfi bir galibiyet almadı Gençlerbirliği bu akşam. Oynadığı oyunun karşılığını aldı çok net olarak. Ama Fenerbahçe'de mesela şunu anlamakta zorlanıyorum. Şimdi bir takım pres yaparken, ki bu çok basittir. Bunu her yerde öğretirler. Eğer bir takım pres yapıyorsa arkadaki oynayan stoperlerini orta sahaya kadar çıkarmak zorundasın. Eğer önde basıyorsan. Fenerbahçe önde 3-4 kişiyle pres yapmaya çalışıyor ki o pres zaten 4 kişi falan katılıyor. 5. 6. Fenerbahçe'de pres yapmıyor zaten. 3-4 kişi bir pres anlayışıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ancak Gençlerbirliği Fenerbahçe'nin pres yaptığı alanlarda o kadar kolay pas yapıyor ki. Bunun nedeni ise Fenerbahçe'nin zaten prese dayalı bir oyun anlayışı hiçbir zaman olmadı. Fenerbahçe hiçbir maça presle başlamadı veya hiçbir oyunu presle kazanmadı ve Emre, Mehmet Topal gibi çok koşan, yani o pres anlayışını becerebilecek oyuncuların sahada olmayışı, çünkü Salih olsun, Christian olsun, Meireles olsun, bunlar yumuşak ayaklar. Bunlar çok pres anlayışıyla oynayamazlar. Bunlar top ayağına geldiği zaman oynayan oyuncular.
Evet.
Top rakipteyken de rakip oynayacak o zaman. Yani bu anlayışla kaybedersin. Top bendeyken ben oynayayım, top rakipteyken de sen oyna. Futbolda böyle bir anlayış yok. Bu anlayışı ancak Real Madrid falan yapıyor işte belli bölümlerde. Onlar da zaten top onlarda olduğu zaman işi çok, çok kolay becerebiliyorlar. Çok kalite oyuncuları var. Fenerbahçe bu anlayışta kolay kolay böyle deplasmanları geçemez. Ya Fenerbahçe demeyelim. Gençler Birliği'ni kimse bu şekilde yenemez Ankara'da kolay kolay ki zaten Galatasaray'da yenemedi, Fenerbahçe'de yenemedi, bilmiyorum öbür takımlar. Yani Gençler Birliği'ni yenemezsin bu şekilde. Çok zor.
Bu arada tabii şunu da söylemek lazım. Gençlerbirliği ikinci yarıya damgasını vurdu. Hem İstanbul'da Arena'da geldi Galatasaray'ı yendi. Hem kendi evinde 2-0 Fenerbahçe'yi yendi ve şampiyonluk için yarışan iki takımı da yenerek şampiyonluk yarışına damga vuran önemli bir takım hüviyetini de kazandı Gençlerbirliği.
Yani Fenerbahçe için şunu söyleyebilirim. Yani şampiyonluk yarışını Fenerbahçe artık kaybetti. Kimse kendini kandırmasın. Öyle bir ihtimal bana göre hiç yok. Bana göre hiç yok. Matematiksel olarak var. Bana göre hiç yok. O iş benim için bitti bu akşam. Ancak şurası çok enteresan. Bugün bakıyorum Caner ayakta durmakta zorlanıyor. Salih ayakta durmakta zorlanıyor. Her aldıkları topu kaybediyorlar. Her aldıkları topu rakibe veriyorlar. Sürekli çalım atarken top kaptırıyorlar. Aykut Kocaman bu kadar nasıl tahammül ediyor anlamıyorum ben oyunun. Yani ondan sonra Musa Sow'u alıyorsun, Mehmet Topuz'u alıyorsun.
Ziegler çıktı, Sow girdi, Baroni çıktı aynı dakikada, Mehmet Topuz girdi. Bu değişikliklere ne diyeceğim?
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu Musa Sow futbol oynayacak durumdaysa, eğer hazırsa bu maça Musa Sow'la başlayacaksın. Bu senin en kritik maçın çünkü. Bu maçı yani içeride işte geriye düşüyorsun, çeviriyorsun Elazığ'a, Ordu'ya falan çeviriyorsun. <clears throat> Gençler Birliği'ne çeviremezsin. Bunu Galatasaray'ın çevirdiği maçlardan sonra da söyledim. Ligin ciddi bir takımına karşı Eskişehir olsun, Gençlerbirliği olsun, Kayseri olsun, Bursa olsun, Antalya olsun, bu takımlara karşı 2-0 falan geriye düştüğün zaman çeviremezsin maçı.
Benfica'yı düşünmüş olamaz değil mi? Perşembe günü. Hani biraz daha iyileşsin diye ama bu da kritik maç diyorsun.
Vallahi şu anda ben çok Benfica'yı düşünecek bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Ligi bitiriyorsun öteki takdirde de.
Fenerbahçe şampiyonluğu kaybetti bu akşam. Sen şampiyonluğu kaybettiğin maçı mı düşünürsün? 4 gün sonra oynayacağın UEFA yarı finalini mi düşünürsün? Bana sorarsan bu akşamki maç Benfica maçından çok daha önemliydi. Çünkü Fenerbahçe'nin potada kalmasını sağlayacak bir müsabakaydı.
Evet.
İnanılmaz derecede kötü oynayan Fenerbahçe takımı <clears throat> hiçbir şekilde galibiyeti hak etmedi. Çok net söyleyeyim bunu. Çok net, hiç hak etmedi galibiyeti. Baskılı gibi görünen bir takım. Gol de atabilirdi. Pozisyonlar da buldu Fenerbahçe. Skoru da dengeleyebilirdi belki ama o skoru dengeleme çabasındayken Gençlerbirliği'nde gelip kaçırdığı net pozisyonlar var bu tarafta 2-0 iken. Onu da görmek lazım.
Peki şunu da merak ediyorum. UEFA şampiyonluğunu kazanan Galatasaray kadrosunda sen de vardın. Şampiyonluk yarışı da devam ediyordu. Kulvarlar aynıydı.
Evet.
Türkiye Kupası'nı hatırlamıyorum ama neticede şampiyonluk uefa aynı anda gidiyordu ki Türkiye Kupası da vardı. Hedef seçmiş olabilir mi hoca? Böyle üç kulvardan.
Seçemezsin. Şu pozisyon, şimdi Real Madrid teknik direktörü mecburen <clears throat> hedef seçiyor. Niye? Ligde bir şansı yok. O Şampiyonlar Ligi'nde final oynamak istiyor. Hafta sonu maça bakıyorsun. Ronaldo, Mesut, Benzema ile başlıyor Real Madrid. Onun da çarşamba günü Şampiyonlar Ligi yarı final maçı var. O da o zaman Ronaldo, Mesut, Benzema'yı kenarda oturtur. O da oynatmaz. Çünkü onun iddiası da yok ligde. Maça bakıyorsun Ronaldo, Mesut, Benzema ile başlıyor. Alonso'yu, Ramos'u falan oynatmıyor. Arkadaki ya normal şey adamları oynatmıyor. Yani düz adamları oynatmıyor mesela. Bu olur mu öyle şey? Şu anda Fenerbahçe'nin hedef seçme diye bir lüksü yok. Hangi hedefi seçecek? UEFA'yı mı kazanacak?
Hı hı.
Yani UEFA'yı hedef seçemez ki. Ligi kaybedecek o zaman. Türkiye Ligi önemsiz mi şu anda?
Böyle bir şey mümkün değil tabii.
Yani öyle hedef seçme gibi bir durum söz konusu bana sorarsan olamaz.
Peki.
Ancak bu akşam çok net olarak şunu söyleyebilirim. Bu akşam Türkiye Ligi hem yukarısı hem aşağısı bitmiştir.